Metin Çözer'e Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlara duyurmayı unutmayın. Evet, yakışıklı kardeşimizle kaldığımız yerden devam. Grine. Nereden kardeşim? İndüksiyon akımını işledik. Öz indüksiyon akımı. Tabi arkadaşlar aynı konuları farklı kitaplardan farklı öğrenci kardeşlerimizle işliyoruz. Öz indüksiyon neydi kardeşim? Bak öz. Mesela diyorum ki öz eleştiri. Kendi içinden değil mi? Bunun da arkadaşlar öz bak kendi içinde olan bir olaydan dolayı meydana geliyor. Dışarıdan bir etki yok. İndüksiyonda dışarıdan bir etki var değil mi? Mesela mıknatısı yaklaştırıyorsun uzaklaştırıyorsun ya da bobini yaklaştırıyorsun bir şeye. Yani ama burada kendi içinde. Yani arkadaşlar şuradaki bobin devresinde akımı arttırıp azalttığımızda ana kol akımı veya devre akımı diyoruz. Örneğin kardeşim şurada anahtar kapalı açıkken kapattım. Akım geçmeye başlar mı?
Evet.
Ama bu bobinde bir ne yapıyor? Tepki meydana getiriyor ve buradaki devre akımını azaltmaya çalışıyor. Yani kardeşim şöyle bir şey anlatayım. Eğer bu bobin devre akımı bu yönde olsun, tamam mı?
Tamam.
Kardeşim eğer bu devre akımı artıyorsa öz indüksiyon akımı devre akımına zıt yönde. Eğer devre akımı devre akımı sağa doğru evet azalıyorsa o zaman öz indüksiyon akımı devre akımıyla aynı yönde. İşte arkadaşlar bakın akım mesela aniden belli bir değere gelmiyor. Yavaş yavaş geliyor. Niye? Çünkü buna karşı koyuyor artarken. Ondan sonra devre akımı sabitlendi. Artık öz indüksiyon akımı oluşmaz. Devre akımı sabitken. Öz indüksiyon akımı burada demek ki devre akımına zıt yönde. Zıt. Burada azaldığı için aynı yönde. Burada I öz sıfır. Şurada. I öz sıfır. Şunu silelim. Orası yanlış anlaşılmasın. Heh. Do you understand? Heh. Zıt yönde azalırken aynı yönde, sabitken oluşmaz. Meydana gelen öz indüksiyon E M K'sı, bu eksi zaten neydi? Lenz kanunu. Delta I bölü, tabi burada bir L var. L çarpı delta I bölü delta T. Bu L bobinin öz indüksiyon katsayısı arkadaşlar. Şimdi görüldüğü gibi burada öz indüksiyon akımının oluşması için neyin değişmesi lazım? Neyin? Devre akımının.
Evet.
Devre akımının. Bak öz indüksiyonun nedeni akım değişimi.
Akım değişimi.
Öz indüksiyonun. Ama indüksiyonun indüksiyon E M K'sının ya da indüksiyon akımının sebebi neydi? Akı değişimi. Bak indüksiyonun sebebi indüksiyonun sebebi akı.
Öz indüksiyonun sebebi akım. Bak bunları küçük harfle yazıyorum. Bu akı. Akıyı neyle gösteriyorduk? Fi. Yani delta fi bölü delta t. Öz indüksiyonun sebebi ise şu. Akım değişimi. Yani devre akımı. Bu kadar. Önemli bir mevzu yani. Evet sevgili kardeşim ne diyor? Öz indüksiyon katsayısı sıfır virgül üç Henry olan bobin kırk voltluk iç direnci önemsiz üretici şekilde bağlanmıştır. Devredeki reosta sürgüsü sıfır virgül üç saniyede L noktasından M noktasına çekilirse oluşan öz indüksiyon E M K'sı kaç volt olur? Şimdi anam babam, öz indüksiyon E M K'mız eksi delta I bölü delta T, başında da L'yi unutma. İşte şu öz indüksiyon katsayısı. Şimdi canım kardeşim, e, burada direncimiz neymiş? R K M yirmi. O zaman yarısı on mu?
Evet.
Eşit vermiş. Yarısı on. Şu anda direncimiz on mu?
Evet.
Bak akım şöyle geliyor. Şuradan devreyi tamamlıyor. Evet sevgili dostlar, şuradan şöyle geldi. Tamamladı. O zaman ilk durumda akım I bir eşittir kırk bölü ondan dört amper mi?
Evet.
I iki, eğer sen bunu M noktasına çekersen bu direncin tamamını dolaşır değil mi?
L. Evet.
Yani R iki eşittir yirmi olur mu?
Evet.
O da kırk bölü yirmiden ne olur?
iki.
iki olur. Ha, delta i'miz ne? I iki eksi I bir. iki eksi dört.
Eksi iki.
Eksi iki. Bak eksi burada var. Bu ne? sıfır üç. üç bölü on yazalım. Çarpı delta i eksi iki. Bak şu ikiler gider.
Evet.
Önemli değil zaten. O sadece yönle ilgili bir olay. Çarpı delta t ne? sıfır üç. üç bölü on. Zaten sıfır üç bölü sıfır üç gidiyormuş ya. Hiç böyle yazmasak da olur. Al sana iki. Evet anam babam ne demiş? Şekildeki devre reosta, bobin ve iç direnci önemsiz üreteç ile kurulmuştur. Ne güzel, ne güzel. Değil mi? Çok güzel bir şekil. Allah esirgesin. Diyor ki hangileri doğrudur? Reosta sürgüsü bir yönde çekilirse öz indüksiyon akımı üç yönünde oluşur. Şimdi kardeşim reostayı bir yönde çekersem direnç ne olacak?
Artar.
Heh, direnç artar. O zaman devre akımı V bölü R değil mi?
Evet.
Evet, artarsa azalır mı?
Azalır.
Azalırsa devre akımıyla aynı yönde. Zaten devre akımı görüldüğü gibi üç yönünde. O halde azalırken aynı yönde oluşacak bir doğru. Bak çok zor bir şey değil ama dikkatli olmak lazım yani.
Evet.
Reosta sürgüsü iki yönde çekilirse peki kardeşim?
Azalır.
Direnç azalır değil mi? Akım artar.
Akım Akım artar.
Akım artarsa bu sefer buna zıt yönde.
Dört yön.
Heh. Ya zaten bir doğruysa iki de doğru olmalı.
Evet.
Bunun tersi. Reosta sürgüsünün hareket hızı öz indüksiyon akımının şiddetini etkilemez. Yürü lan.
Etkiler.
Evet bak. Şimdi meydana gelen öz indüksiyon E M K'sı eksi L delta I bölü delta T değil mi kardeşim?
Evet hocam.
Ne kadar hızlı çekersek, süre ne kadar küçük olursa o kadar büyük bir E M K elde ederiz. Cevabımız bir ve iki. Evet anam babam ne demiş? K ve L bobinler reosta direnç ve S anahtarıyla kurulan düzenekler şekildeki gibidir. Pekala. Buna göre bir. Ne demiş? S anahtarı kapatıldığında K bobinde devre akımı ile zıt yönde öz indüksiyon. Evet şimdi kardeşim şöyle he, hangileri doğrudur değil mi? Tamam. Hangileri doğrudur? Doğruları bulmaya çalışıyoruz. İnşallah bulacağız. Kardeşim anahtarı kapattığımızda devre akımı sıfırdan itibaren artmaya başlayacak mı?
Evet.
E devre akımı artarsa zıt yönde oluşur. Allah'ın emri. Evet, devre akımı ile zıt yönde öz indüksiyon akımı oluşacak. Tamam. S anahtarı kapalı iken, tamam kapalı. Reosta sürgüsü bir yönünde hareket ettirilirse, bir yönde hareket ettirirsek direnç ne olur?
Artar. Azalır.
Azalır, evet. Çünkü bakın arkadaşlar akım buradan geliyor, direnç. Şu anda aktif direnç bura. Evet. Reosta nereye gelse bunun sonuna bakacaksınız. Azaldı. Tabi bu şekil için konuşuyorum ha. Evet, hareket ettirilirse L bobininde bu sefer. Bak indüksiyon. Arkadaşlar bakın burada üreticinin olduğu K bobininde ne oluşacak? Öz indüksiyon. Bu L'de ise manyetik akı değişiminden dolayı indüksiyon akımı oluşacak. İndüksiyon akımı. Evet. Şimdi anam babam. E burada indüksiyon akımının nasıl oluştuğunu anlamak için manyetik akı değişimini görmem lazım. E manyetik akı değişimini görmem için efendime söyleyeyim yani şurada meydana gelen eksi delta fi bölü delta t. Bir tanesi diyor ki buradaki deltalar gider. Lan var ya kafamı yerden yere vuracağım. Şimdi canım kardeşim o zaman buradaki manyetik alanın yönünü bilmem lazım.
Evet.
Buradaki manyetik akı artarsa ki direnç azalıyor. Direnç azaldığı için akım artacak. Bunun için konuşacak olursam akım artar. Akım artarsa bunun oluşturduğu manyetik alan artar. Manyetik alan şiddeti. Evet, manyetik alanın yönünü nasıl buluyorduk kardeşim? Dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde şöyle bobini avuçla. Avuçladığımda yana açılan baş parmak değil mi?
Evet.
Aha avuçladım. Evet, şöyle bobini avuçladım. Yani bunun oluşturduğu manyetik alan bu yönde mi?
Evet hocam.
Ve bu artıyor mu? O zaman şu vatandaşın oluşturduğu manyetik alan buna zıt yönde artarken. O halde arkadaşlar şurada bakın L'de baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde şöyle avuçladığınızda alttan avuçlamak zorunda kalıyorsun değil mi?
Evet.
Yani dört yönünde doğrudur. İşte bu sorunun en zor kısmı buydu kardeş. Ve bu konunun da en zor kısmı bu. Yani şurada. Soru olarak da en zoru bu. S anahtarı kapalı iken sürgü iki yönde hareket ettirilirse K bobinde devre akımı ile aynı yönde öz indüksiyon akımı oluşur. Şimdi kardeşim burada eğer iki yönünde hareket ettirirsek direnç artar mı? Direnç arttığı için devre akımı azalır mı?
Azalır.
Azalırken de aynı yönde öz indüksiyon akımı oluşur.
Oluşur.
bir, iki, üç. Evet sevgili kardeşim, yüklü parçacıkların manyetik alan ve elektrik alandaki hareketi, aslında bunu incelemiştik ama şimdi ikisini birden verdiğimizden olacak. Yani yüklü parçacık hem elektrik alanı hem de manyetik alana bir, birden girdiğinde, yani o alanda her ikisi de var. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada manyetik alan şöyle içe doğru, elektrik alan ise kardeşim şu levhada değil mi?
Evet.
Artı levhadan eksi levhaya doğru. Şimdi anam babam bak, dört parmak manyetik alanın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç içi bak manyetik kuvveti değil mi?
Evet.
Ha, bu yükü artı kabul ettik tabi. Şimdi o zaman artı yükü etkeden kuvvet elektrik kuvvet de nedir?
Eksi.
Heh, efendime söyleyeyim elektrik alanla aynı yönlüdür.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın manyetik kuvvetimiz neydi? Bisküvi çarpı sinüs alfa. Elektriksel kuvvet ise direkt nedir? Q çarpı E'dir.
Evet.
Heh. Şimdi kardeşim eğer bunun sapmadan gitmesini istiyorsak, öyle bir şey demişse veya buradaki arkadaşlar kuvvetlerin bileşkesine F toplam ya da bileşkeyi R ile gösteriyoruz. Eşittir ne? Manyetik kuvvet ile elektriksel kuvvetin bileşkesidir. Bildiğin bileşke. Evet. Ha, eğer bu sıfırsa o zaman sapmadan gider. E sapmadan gidiyorsa birbirine eşitle. Bisküvi eşittir Q E. Bak E'ler gitti, şey Q'lar gitti.
B.
E eşittir B çarpı V. Yani sevgili kardeşim eğer bu parçacık sapmıyorsa bunun yükünü arttırsan da sapmaz, azaltsan da sapmaz. Yükünün cinsini değiştirsen, çünkü bak yüke bağlı değil.
Evet.
Ya bu çok önemli. Arkadaşlar bu kuvvete de Lorentz kuvveti deniyor. Lorentz kuvveti deniyor.
Şimdi sevgili arkadaşlar burada görüldüğü gibi günlük hayatta ve teknolojideki uygulama değil mi?
Evet.
Yazıyor, lütfen durdurup bir okuyun arkadaşlar. Ben okumayayım, zaman kaybetmeyelim. Evet anam babam ne demiş? Yargılarından hangileri doğrudur? Düzgün manyetik ve elektrik alanı şekilde verilen yönlerde olduğu gibi bir ortamda artı Q yüklü parçacık artı X yönünde V hızıyla fırlatılmış. Şimdi bir kere hızı ne olursa olsun etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönde, çünkü artı yük.
Evet.
Elektriksel kuvvet yukarı doğru Q E büyüklüğünde. Şimdi parçacık doğrusal yörüngede hareket ettiğine göre demek ki sapmamış. Demek ki manyetik kuvvet bu yönde değil mi? Dört parmak bak bana doğru, dışa doğru. Baş parmak hızın yönünü avuç içi kuvveti. Zaten bunu vermemiş olsaydı bile bizim bunu bulmamız gerekirdi. Bak elektriksel kuvvet, manyetik kuvvet. Bulabilirdim. Parçacığa etki eden elektriksel kuvvet artıya yönde. Evet zaten Q E. Artı yük'e etki eden kuvvet elektrik alanı aynı yönde. Parçacığa etki eden manyetik kuvvet eksi yönde. Evet zaten sapmaması için doğrusal yörüngede hareket etmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım. Lorentz kuvvetinin büyüklüğü sıfır. Evet. Çünkü arkadaşlar bu ikisinin toplamı şu anda ne oldu? Sıfır oldu. Cisme etki eden net kuvvet sıfır oldu. Do- <clears throat> Doğrusal yörüngede hareket ettiğine göre değil mi? Sabit hızlı net kuvvet sıfır olmalıdır. Ne demişler kardeşim? Artı yüklü, artı Q yüklü parça düzgün manyetik alan içinde yüklü paralel levhalar arasında şekildeki gibi V hızı ile hareket ediyor. Tamam. Hangileri doğrudur? Parçacık yatay doğrultuda hareket ettiğine göre. Evet, yani sapmamış değil mi?
Evet.
Sapmadığına göre manyetik kuvvet elektriksel kuvvete eşit büyüklükte ve zıt yönde bir kere. Efendime söyleyeyim, manyetik kuvvetimiz neydi? Bisküvi eşittir Q E. Aha, aha. Q'lar gitti. Mesela parçacığın yük cinsi değişse doğrusu değişir. Hayır bak yüke bağlı değil. üçü hemen eledim. Mesela hareket doğrusu yük miktarına bağlıdır. Hareket doğrultusu. Hayır. Hani yükle ne alakası var? Miktarınla da alakası yok. He, parçacığın hızı artarsa bu bisküvi artar değil mi? Bisküvi artacağı için o zaman manyetik kuvvetin büyük olduğu tarafa doğru bak. Manyetik kuvvet yukarı doğru. Manyetik kuvvet. Elektriksel kuvvet aşağı doğru. Burada elektriksel kuvvetimiz ne? Q çarpı E. E dediğimiz neydi? Şu potansiyeli V ise V bölü D.
Mesela işte V'yi arttırma, D'yi azaltma, arttırma gibi. Ama yükler birbirini ne yapıyor? Sadeleştiriyor. Yükle hiçbir işimiz yok. Evet. Zaten kesin doğrultusu değişirdi. Yani burada şu potansiyeli arttırmak veya levhaların şu D'yi arttırıp azaltmak veya hızını arttırıp azaltmak veya manyetik alanı değiştirmek. Hepsi de değiştiriyor, etkiliyor. Bir etkileyemeyen kim? Yük.
Yük. O da sadeleşiyor.
Cevabımız evet, yalnız bir. Sadeleşiyor, evet. Evet sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın.